'Cause I'm too good for that. I'm too good for that. Just remember that.
Yakın arkadaşım, canım dostum Jennifer Lopez'in konserine gitmeye hazırlanıyoruz. <laughs> Bugün bir çocukluk hayali gerçek oluyor. Buse, Naz ve ben bebeklikten beri hiç ayrılmadan bugünlere gelen bir arkadaş grubuyuz. Buradan bugünlere. Bir çocuklukta birlikte geçince bizim bütün oyunlar birlikteydi. Sevdiğimiz oyunda ünlülerin hayatı. Buse, Jennifer Lopez, Naz, Beyoncé, ben Britney Spears. <laughs> Biraz detayına gelecek olursam Türkiye'de yaşamayı seçersem Hadiseydim. Amerika'da Britney Spears'tım. Türkiye'de annem Kibariye'ydi. Amerika'da Justin Timberlake'le evliydi. <laughs> Ölürüm Türkiye'm diyerek de hep Türkiye'de yaşamayı seçiyordum. Arkadaşımı konserine götürmek üzere bekle bizi İstanbul diyerek yola
Jennifer Lopez atkısı almadığıma çok pişmanım.
Birkaç saat öncesinden gittik. Keşke daha da erken gitseydik. İçeride bayağı bir etkinlik vardı. Makyajlarımızı yaptırdık. O çekyatların üstünde yaptığımız konserlerden gerçek bir konser alanına gittik. En büyük pişmanlığım sahne önü almamak oldu. Çünkü gidebileceğimiz kesin değildi. Bir daha gelirse ne olursa olsun en önden biletimi alacağım. Harika bir konserdi ve hayatım boyunca unutmayacağım bir anı oldu. Şu an 7-8 yaşındaki Nursu bunu duysa var ya çıldırır. Sanırım Buse beni kandırmış ya. Jennifer Lopez metroya mı yetişmeye çalışır? Tavsiyem mutlaka bir iki şarkı önce çıkın. Teşekkürler.